Bugün dört farklı silahla köylülere deney yapacağız. Haydi başlayalım. Bu kılıç kılıç atıyor. Görüyorsunuz. Bu köylüyü öldürmemiz gerekiyor. Lan ölsene. Sonunda. Hadi bakalım diğer silaha geçelim. Bu silahımız Batman'in kancaları. Lan çok zor tutturulmaz. Şöyle. Lan köylü ne kaçıyorsun? Deneksin lan sen. Denek. Anlamıyorsun sen. Dur. Geber. Böyle ölürsün işte. Lan sen ne? Ya Rabbi. Sen onlara mı bakıyorsun ha? Sen onlara mı bakıyorsun? Nasıl yapacağız? Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi dünyanın en iyi silahını göreceksiniz ama bir dakika lazım videoyu. Evet, başlasın katliam. Lan ne oluyor? Lan köylü öldüremedi lan. Nasıl? Neyse arkadaşlar, benim en sevdiğim silah bu oldu. Ben böyle şey fırlatabiliyorsunuz. Ben de en iyisi bu.